Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin hakkında konuşacağız. Boğa piyasası desteğimizi güncel fiyatlarla tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Şu anda boğa piyasası desteğimizin altında olduğumuzu biliyoruz. Fakat yavaşça yukarı doğru çıkıyor gibi görünüyoruz. Son 3 haftadır burada yeşil mumlarımız var. %3, %0.3 ve %9 yükseldik. Bu haftada şimdilik ortalama %1.37'deyiz. Bu yeni haftada da boğa piyasası desteğimizin değerleri şöyle. 20 haftalık SMA 49.157 dolarda, 21 haftalık EMA ise 42.927 dolarda. Geçtiğimiz günlerde 20 haftalık Moving Average'ın nasıl hareket edebileceğini konuşmuştuk. Bu güncel haftada 39.000 dolarda kapandı diyelim ki büyük ihtimalle 39.000 dolarda kapanmayacaktır ama varsayalım. O zaman bu boğa piyasası desteğinin aşağıya dönmediğini görürüz. Çünkü 20 hafta önceki değerler burayı etkiliyor. Yani birkaç hafta sonra buradaki yükseliş nedeniyle Bitcoin burada sabit kalırsa o zaman bunun bize yaklaştığını göreceğiz. Ama o olana kadar Bitcoin'e bağlı olarak ya yana doğru gidecek ya da yukarı doğru gidecek. Günlük mumlara geliyorum. Eğer 40.000 doların üzerine çıkabilirsek 21 haftalık EMA ve 200 günlük Moving Average'a denk geleceğiz. İkisi de hemen hemen aynı değerde. 21 haftalık EMA 42.927 dolarda, 200 günlük Moving Average ise 42.485 dolarda. Yani 40.000 doların üzerine doğru yükselişe devam edersek bu değerlere bakmamız gerek diye düşünüyorum. Ayrıca şu anda nefes alacağımız yükselişe tam olarak girdik diyemeyiz. Çünkü şu anki güncel fiyatı geçtiğimiz haftalarda zaten görmüştük. Burada dikkat ederseniz fitillerimiz var. Ben burada 40.000 doların üzerine net bir şekilde çıkmasını ve en azından bizi bu boğa piyasası desteğimize taşımasını istiyorum. Bir de bu 20 haftalık moving average bize gelirken kırmamızla yukarı doğru çıkarken kırmamız arasında farklılıklar var. Hani aynısı olacak diye bir şey yok. Fakat şu örnekleri göstermek istiyorum. Mesela burada 20 haftalık moving average yükselirken kırıyoruz. Ondan sonra burada destek olarak tutunabilmiştik. Bir başka örnekte de burada 20 haftalık moving average aşağı doğru inerken kırıyoruz. Ondan sonra destek olarak tutunamamıştık. Ya da örneğin burada aynı şekilde 20 haftalık moving average aşağı doğru iniyor. Kırıyoruz ve test ettiğimizde yine destek olarak tutunamamıştık. Hani çok fazla veri noktamız olmadığı için tam olarak böyle işler mi bilemiyorum ama şu anda boğa piyasası desteğimize çıkmak için bir şansımız var. Yani o gün geldiğinde bu konuyu yine tartışırız. Şimdi buraya geçtikten sonra iki ihtimal var. Ya test ettiğimizde destek olarak tutunabileceğiz ve yükseleceğiz ya da en başta reddedilip veya tutunamayıp bu aşağıda bir süre daha vakit geçireceğiz. Daha önce de söylemiştim, ben şahsen V şeklinde bir toparlanma olacağını düşünmüyorum. Şu ana kadar olan şeye bakarsak burada aşağı düştük. Tam olarak bu yeşil mumda çoğu insan V şeklinde bir toparlanma olacağını söylemeye başlamıştı ama bu olmadı. Bunun yerine burada düşüşe devam ettik ve güncel olarak da çıkmayı deniyoruz. Şahsen ben 65.000 dolara Aniden pumplanacağımızı falan düşünmüyorum. 40 bini geçsek bile ondan sonra aşmamız gereken bir sürü kilometre taşı var. Bunu detaylı bir şekilde tartışmıştık. O videonun linkini açıklamalara ve yorumlara bırakacağım. Bu kilometre taşlarını aşamayız demiyorum ama adım adım nerelerde neyle karşılaşacağımızı bilmekte fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.